Ben eve geldim. Bunları çantama koyayım da. İyi ki klima var diyorum. Bu sıcaklarda nasıl baş edermişiz hiçbir fikrim yok.
Ben
Oh. Şeyi çarptım. Markete uğradım. Canım böyle iced tea istedi. Gazlı içecek değildi artık böyle. Neyliymiş? Yeşil çaylı, limon aromalı. Pembe cips aldım. Seviyorum ben onu. Tadına bakalım. Yusuf'un yanına uğradım. Bir saat kadar orada oturdum. Sohbet ettik. Kardeşim geldi dükkanı bıraktıktan sonra. Güzel. Tadı çok güzel. Dolaba geri koyayım da. Annem tereyağlı bisküviden koymuş arası. Çiğ börek hamuru getirdim. Geçen yoğurduğum çiğ börek hamuru çok fazla geldi.
That's so bad the
Dükkanda da eritemedik. Son zamanlar dedim ya bir iki gündür işler sakin diye.
and zero.
Ondan dolayı bayatlamasın diye de birazcık eve getirdim. Ama şey yapacağım. Çiğ börek hamurundan pişi yapacağım. Size hamuru daha önce birçok kez gösterdim zaten. Bak sabah bıraktığım bisküvileri benim akıllı oğlum yemiş.
Kalabalık çok mu pis.
Değil mi akıllı oğlum? Bugün babaannene uğradın mı?
Uğramadım.
Neden aşkım?
Öyle.
Halini hatırını sormadın mı?
Neyi mi?
Halini hatırını.
Tamam.
Ne yaptın? Tost mu yaptın kendine? Bir de salçalı bir şeyler yemişsin.
Evet, sadece bütün günde tostla olanla yapıyorum.
Bir de salçalı bir şeyler yemişsin.
Ben çok acıktım.
Çorba var, bir de döner yapacağım. Döner yer misin döner?
Yerim.
Bir de çorba ısıtacağım. Çorba da var. Makinemi boşaltmam lazım. Makine temizlerim var. Ama önce bir ağzını açık bırakayım.
Bana.
Bir tutam kurusun. Şu hamurumu şöyle koyayım. Tezgahımı bir temizleyelim. Şunları bir kaldıralım. Bunlar abur cubur saatinde televizyon karşısında yenilecek şeyler.
Oo, benim de vurdu.
Şu karpuzu da dilimleyelim artık. Karpuz da dilimlensin çıksın artık aradan.
Ya yok ama. I'm so bad.
Tavuk döner malzemeleri. Ha, Sprite de vardı. Ben unuttum Sprite olduğunu. Kırıntıları önce şöyle alayım. Sonra ıslak bezle alacağım tezgahın üstünü.
Migros'a uğradım ya ben bu içecek için.
Evet.
Migros'ta bile hiç kalabalık o şey yoğunluk kalmamış.
Ay.
Yani şaşırdım, gerçekten şaşırdım çünkü e, Migros dediğiniz zaman bu saatlerde var ya, oho ho, ana baba günüydü. Sıradan geçilmiyordu. Türk müşteriler bayağı artık yerli müşteri okul açılacağı için bayağı herkes artık kendi evine çekildi. Aras'cığım bir dakika susar mısın aşkım? Kalk yatağını topla.
Oh.
Valla Türk müşteri de bayağı fark etti.
Bir yandan robot, bir yandan robot.
Çünkü bizim kahvaltı müşterimiz olsun, öğlen yemeğine olsun, aileler, Türkler çok geliyordu. Yabancılar kadar.
Ya bir git ya lütfen.
Şimdi her, her şey dahil otellerde ya da yarım apart, yarım pansiyon otellerde, yemekli otellerden de müşteri yemeğe çıkmadığı için bizim işte bayağı bir düşüş var. Şimdi burada e, marulum var, soğanım var ve domatesim var. Bunları ince ince dilimleyeceğim. Tavuk dönerim var. Bunu birazcık ısıtacağım. Ekmeğin yarısını şöyle keseceğim. Mayonez, ketçap, tavuk ve e, bu doğradığım yeşilliklerden koy.
Anne tavuk döner yapmayacak mısın?
Tavuk döner yapacağım aşkım.
Do- dolaptaki değil mi?
Evet.
Ee?
Sonra karpuzu da dilimleyeyim. Çorba ısıtayım mı yanına? Ben sonra çorba içeceğim.
Hayır ben istemiyorum çorba, ben istemiyorum.
Şimdi istemiyorum.
Ben
Sonra pişi de yersin. Pişi yapacağım.
Pişi ne?
Kızartma pişi.
Ha biliyorum.
Hamur kızartması.
Ben şey istiyorum.
Hı.
Ee, şey istiyorum ben.
Mayonez ketçabını şöyle dağıtayım. Ne istiyorsun sen? Çiğ börek mi?
Aa, ha?
Çiğ börek için iç kıymam yok hazırda.
Çiğ börek istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Şey. Ee, şey.
Ekmeğini önce şöyle yediriyorum.
Şey. Hamburger. Tavuk.
Hamburgeri yarın yaparım.
Şey, yok onu demedim.
Bugün mü yapayım? Hamburger köftem var istersen.
Ya şaka yaptım, bir dur bekle.
Hamburger köftesi var istersen onu da yapabilirim.
Şey yani neydi onun ismi? Ha şey şey bana şey yap.
Bunlar yıkanmış bu arada.
Ee, şey e, şey e, şey yap bana e, şey e, tavuk döner tavuk.
Soğanı falan da soyulmuş temiz. Tavuk döner yapıyorum şu anda zaten.
Tamam.
Hadi kalk kendine bir bardak iced tea koy.
İstemiyorum.
Iced tea içmeyecek misin? Su al o zaman.
Bugün Eylüller yine geldi. Anne çok sordular. Ta biz en arkadaki senin dediğin yere gittik. Oradan çık çıkartmaya.
Allah korusun ayağını falan kırsan ne olacak o dereye gidiyorsun da Aras.
Oradan inmedik biz. Taşlardan in, inmedik.
Böyle yerleştiriyorum yeşilliklerimi.
Baktık sadece bir korktuk sonra geri çık, çıktık yukarıya. Bu, o, bu arada şey e, o çimsiz o dikenli bu arada o şeyler var ya. Anne ben sana bir şey diyeceğim.
De aşkım.
O oradaki bir sürü otlar var ya.
Tavuğu da ısıtayım, üstüne koyayım.
Derenin içine böyle yan yandan böyle otlar var.
Aras'ı bir doyuralım. Aras kuzunun tavuk döneri hazır. Aras'cığım hadi canım.
Şimdi benim oğlum bugün kendine tost yapmış ve kaşarı bütün paket böyle açmış, üstünden birazcık şey yapmış, oymuş. O yüzden
Oymadım, hepsini yırttım. Şaka yap.
hepsini yırtmışsın zaten, evet gördüm.
Hayır yırtmadım, yırtmadım.
Ne yapıyorum ben? Birazcık kaşar dilimleyeceğim orası. Tostu falan biz yokken yaparken ya da ekmek arası bir şeye tostu şey salamı kullanırken, salamı demişim, kaşarı. Çekim yapıyor muyum bu arada? Bazen hafızadan dolayı kendi kendine kapatıyor. Heh.
Anne bir de ben sucukları çok kalın kesiyorum. Sen bana doğrayamıyorum.
Sucukları da mı ince doğrayayım? Tamam, ben sucuk da hazırlayayım sana.
Çok kalın kes.
Tamam. Hı. Kaşarları ince ince doğrayayım. Ondan sonra sucukları da doğrayayım. Şunu işim bitti, bunu kaldıralım. Bugün iş beni yormadı, sıcak beni de yormadı ama beni annemin gardırobunu tutmak, kapaklarını falan beni çok yordu, çok terledik. Yusuf diyor hala başım ağrıyor diyor. Ay, ay. Yarın gene iş. Annem mutlu olsun da çok sevindi. O gardırobu ama size çekemedim çünkü koştur koştur o stresle şeyle sıcakla çıktık, çok terlemiştik. Şöyle doğradım. Buradan alır yer. Salamım tüm var, şey sosis, sucuğum tüm var ama difrizde bunu bitirelim diye. Bu alışverişten önceki kalan sucuktu. Bu aradan çıksın bitsin diye öbür gün difrize attım. O da bir günde açılıyor zaten. Bu bittikten sonra onu da çıkarırım. Acelesi yok. Evde malzeme olduğu zaman Aras karnını doyuruyor. Aç kalmıyor. Benim evde yapacak hiçbir işim yok bugün. Kendime bir işte çıkarmayacağım. Zaten çamaşırmış, yatakmış, süpürmeymiş, her şey tamamdır. Ne yapacağım? Duş alacağım. Uzanıp birazcık Netflix saati yapacağım. Ha bir de sizinle beraber kızartmayı yapalım. Çiğ börek hamurundan pişi kızartması. Daha önce denedik, gayet güzel oluyor. Şunları da şöyle ince ince doğradım. Ay düştü. Kayınvalidemi de indireceğim. Peynir de koyacağım yanına. Bugün dolapla uğraşma günü oldu. Şimdi şu karpuzumuzu da dilimleyelim. Elimiz artık değmişken.
Şuraya bir şey yapalım. Sucuk kokmasın karpuz. Geçen karpuzu tezgahın üstünde kesmişim. Bir izleyicim demiş ki Nigar'cığım yazık etme. E, tahta, kesme tahtası al diye. Çok haklısınız. Ben de hemen sizi dinledim. Şimdi şu ölü ilk katını atacağım. Aras kısar mısın anneciğim? Ben vlog konuşuyorum ya bebeğim. Heh. Şöyle. Dilim dilim koyuyorum. Dilim dilim yeniliyor. Kolay oluyor öyle. Şöyle mis gibi. Valla karpuzun zamanı da bitiyor galiba. Şoka da bayağıdır girmedim kızlar. Çok uzun zamandır şoka hiç uğramadım. Ondan dolayı da yoksa ki girsem alacağım. Şokun karpuzu çok güzel çıkıyor. Yani en azından bizim buradaki şubenin karpuzu çok güzel oluyor. Bilmiyorum. Her şehrin dağıtıcısı karpuz açısından meyvecisi farklıdır tabii. Şu da şöyle yeter. Karpuzu da kaldıralım. Tezgahımı temizleyeyim. Buraları toparlayayım. Sonra sizinle pişiye geçelim. Bebişlerim. Şimdi bendeki durum yedi tane bezeye ayırdım hamurumu. Çiğ börek hamurumu. Şöyle yağladığım tezgahta ve yağladığım ellerimle yapıyorum. Un yaparsam yanıyor çünkü. Bir de içerisi kokuyor, sevmiyorum öyle. Ben genelde pişiyi de hep şekillendirirken yağla şekillendiriyorum. Şöyle hemen yumaklarımı yapıyorum. Elimde açacağım. Pişi gibi biraz kalın olsun istiyorum ama.
Anne.
Ha aşkım. Efendim anneciğim.
Sen çiğ börek mi yaptın?
Çiğ börek hamurundan pişi yapacağım annem. İçi boş olacak.
Ha, anladım.
Hı. Kavrulmuş kıymam da yok. Kavrulmuş kıymam olsaydı ondan yapardım içine. Hı. Dışarıda kalınca ne güzel kabarmış, kabar kabar olmuş. Hı. Küçük merdaneye ihtiyacım var aslında. Küçük merdane almam lazım. Galiba olmayacak. Oklavayla açmam gerekecek çünkü geri topluyor hamur kendini. Lastik gibi. Bir yandan da yağımı aslında açsam. Oo, nasıl topluyor kendini. Mayalı hamur gibi değil hiç. Unlanmadığı için bir de un olsa onu şey yapar. Sabit kılar.
Heh. Heh, şöyle incelttim. Hemen yağımın altını açayım. Dur anneciğim.
Ben de yapacağım.
Hayır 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 hayır, elleyemezsin. Hiç elleyemezsin. Ellerini yıkaman da bir şey değiştirmez aşkım.
Neden elleyemezmişim?
Hayır.
Neden?
Anneciğim zaten bezem çok az. Bir de şey çok inatçı çıktı. Toplanıyor.
Ne olmuş ki ellesin?
Gene hamur işi diyeceksiniz ama seviyor benimkiler.
Elini açsana anne hamur.
Elle açılmıyor aşkım. Elle açılsa keşke.
Tamam elleyeyim.
Dur elleme anneciğim. Elleme bebeğim, yağlı olduğu için elleme bir tane, rica ediyorum.
Tamam hoş.
Sen masanı topladın mı?
Ha?
Masadaki kırıntılarını sil lütfen. Şurada bez var.
Nerede ki?
Bak şurada bez var.
Nerede?
Yağımın altını açtım. Hı. Ben hepsini bu şekilde açacağım bebişlerim. Şimdi size kızart, kızarttıktan sonraki şeklinde göstermek istiyorum ki aklınızda bulunsun. Yani pişi gibi bu çiğ börek hamurunu da değerlendirebilirsiniz. Daha önce ben bilmiyordum öyle olduğunu. Annem bu sene kahvaltıya bir kere yaptı. Çok da güzel oldu. Ama tabii tercih sıcak yenmesi. Bekledikten sonra çok da bir şeye benzemiyor. Ama tel tel kabaracak yine. Bugün cumartesiydi aslında. Ben bu akşam bir yere çıkmak istiyordum. Sıkıldım çünkü hep ev ev ev. Ama Yusuf'un da gündüzden işi olmadığı için akşama da randevuları vardı müşteri açısından. O yüzden çıkamadık. Hayırlısı olsun. Şurada mercimek çorbam var. Burada da yağım kaynadı, şey ısındı. İlk açtığım bezeyi tekrar toparlayıp kenarlarını genişletip aspiratörü de açayım. Kızarıp kabaracak. Görüyor musun ne güzel kabarıyor?
Kalınlığına şimdi emin olmam lazım. Ona göre bir tık daha da açabilirim. Yok şeyse, kalınlığı iyiyse o şekilde de bırakabilirim yani. Biraz sanki açılsa daha iyi olacak gibi. İçi yani daha ince açmak lazım gibi düşünüyorum. Bu kızara dursun. Diğerini birazcık ince, incelteyim. Şekilleri çok da önemli değil. Önemli olan tadı. Gördünüz mü? Pişi gibi kabardı. Diğerini koyalım. Çok güzel kat kat olmuş. Hı hı. Vallahi tadı güzel. Yanına şu yağlı peynir. Of ne kadar harika gider var ya. Kayınvalidemi pişi tabağa göndereceğim de peynir doğruyorum onun için. Ben daha yemeyeceğim. Aras da yemez sanırım. Daha yeni döner yedi. Ee, ben Yusuf'la yerim büyük bir ihtimal. Aras. Ne zaman çıkacaksın Aras?
Hadi aşkım şunu babaannene ver de gel. Son bir tane kaldı. Onu da hemen kızartıp bu işi bitiriyorum. Aras. Valla pişilerim oldu. Kayınvalidemi tabağını indirdim. Ben de yarım pişiyi yedim galiba. Yarım mı yedim, tüm yedim. Tüm yemişim valla. Tabii şu birazcık basık oldu çünkü birazcık kalın oldu. Şuraları kızardı. Şurası, şu kısımları. Neyse önemli değil. Valla şunlar yumuşacık oldu. Şu biraz kalın olduğu için mümkün olduğu kadar incecik yumuşak aç, şey açın kızlar. İnce açın yani. Tamam, akşam yemeğim. Daha ne olsun? Mercimek çorbam var. Tamam mı? Onu daha ısıtacağım. Pişim var. Ondan sonra karpuzum var. İçecekler var. Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musunuz bebişlerim? İlaçlı su hazırlayacağım. Bulaşık makinesini boşalttım. Şu mesela bulaşık makinesinden lekeli çıktı. Şu bardak lekeli çıktı. Onların dışındakiler hepsi bugün şey yaptığımız kirliler. Vallahi elimde yıkayacağım. Biraz da besle alayım. Elimde foşur foşur köpükleyeceğim. Şunları yıkayacağım güzelce, ters çevireceğim. Kurusunlar. Bir süre küçük küçük bulaşık şeyler, bulaşık biriktikçe elimde yıkayacağım. Eğer üşenmezsem tabii. Of, çünkü makineyi bekletiyorum. Şimdi tüm gün evde olmadığımız için bebişlerim bir tek akşamdan akşama, o da biriken bulaşık e, makinenin dolana kadar en az üç dört gün bekliyor. üç dört gün içerisinde de tabii ki o ilk günde koyduğum bulaşıklar koku yapmaya başlıyor. Ön yıkama yapıyorum tabii ki, asla kirli koymuyorum ama yine de ne kadar olmasa da üzerinde şeyi kalıyor. Ondan dolayı dedim ki dur bakalım belki e, bu taktik işe yarar. Bu sıra böyle deneyeceğim. Elimde ufak ufak bulaşıklarımı yıkayıp hemen şuraya temiz havlu açıp ters çevirip ondan sonra sabahleyin de kuruduktan sonra patır patır hepsini toplarım. Yerlerine yerleştiririm. Nasıl fikir? Ne düşünüyorsunuz? Şunu şu havlunun tersini açayım. Kuruları koymak için. Çöpünü niye atmıyorsun anneciğim? Annem bu çöpleri kovaları indir de gel. Dolmuş hadi. Bunlar dolmuş anneciğim hadi. Hadi bebeğim hadi. Aras bu çöp işi senin işin hadi. Çöpleri boşalt da gel.
O bunun da değil.
Babanın da ama baban geçen baban attı. Bu sefer sen atıyorsun. Hadi anneciğim. Şimdi Aras'a çöpleri tutuşturdum eline. Mavi büyük çöp kovası almıştım ya, şey çöp poşeti almıştım ya kızlar, orta boy. İyi oluyor çünkü kovalarla götürürken sürekli bırbırlanıyor. Aman elimden kayacak, aman düşecek diye. Ben de alıyorum.
Büyük çöp poşetinin hepsini yerleştiriyorum. Ağzını kapatıyorum, eline veriyorum. Diyor ki babamın görevi değil mi? Ay geçen Emine'nin vlogunu izledim. Şanslı anne Emine. Kayınva şey, e, kayınvalidesi. Teyzeme gitmişler. Kayınvalide nereden çıktı? Teyzemin bahçesinde o Selim'e diyor ki Selim şunu getir, Selim şunu götür. O çocuk ağzını da annesini ikiletmeden sözünü koştura koştura dediği her şeyi yapıyor. Maşallah dedim ya, özendim. Vallahi billahi çocuklara ne öğretirseniz o size hem size hem çocuğa kar yani. Annemin bir lafı vardır. Yapan, yaparsın benim için, öğrenirsin kendin için diye. Şu da bir domestoslu ya, üstüme başım sıçramasın. Lavaboya taşsa da sorun değil. Yıkarım sonra köpüğü. Hı. Oh, foşur foşur. Heh. Çocukları tembel yetiştirmemek lazım. Ben onu bilir onu söylerim. Bak ben kaç yaşıma gelmişim. Hala annemin sözünden çıkmam. Hala anneme yardımcı olayım. Bir tak işini hafifleteyim ya. Kolaylığın, işini kolaylayayım diye inan kafa patlatıyorum.
Ne patlatıyorsun?
Anneye yardımcı olmanın ne kadar önemli bir şey olduğunu anlatıyorum da Aras. Dün akşam şeyi izledim.
Hı.
Güzelce yıka. Heh.
Neyi izledin?
Dün e, Emine teyzenin vlogunu izledim.
Evet.
Selim abim var ya, nasıl anne, annesine yardımcı oluyor. Koşturuyor, koşturuyor. Diyor ki Selim şunu yap. Hiç ikiletmeden hemen o işe koşuyor. Vallahi özendim, imrendim, tek takdir ettim. Sana bir şey söyleyene kadar yüz kere anlatmak ama bazen değil. Bazen evet, bazen hakkını yiyemem. Bazen de yapıyor benim çocuğum. Bazen de böyle bir şey tutuyor yani, inadı. Yapmak istemiyor. Uy senin sarı kafanı yer anne. Büyüdü vallahi, bu da ayrı bir cumhuriyet ha. Benle ne dükkana gelmek istiyor, ne bizimle takılmak istiyor. Akşam şuraya gidelim, buraya gidelim diyorum. Yok, hiç oralı olmuyor çocuk. Oh, bol köpüklü. Bu köpüklü suyu dökmeyeceğim. Hele kalsın, akşam yemeğinde son yıkan, son çıkan bulaşıkları da yıkarım. Foşur foşur. Ondan sonra da boşaltırım. Aras evde top oynanmaz çocuğum. Topu nereden buldun gene? Aras. Babaannen aşağıda ya oğlum. Yapma. Evde top oynanmaz, en sevmediğim bir şey. Hı. Bebişler vallahi bu, bu vlog komple bu tezgahta geçti ama arada bu da lazım. Ben şimdi vedalaşacağım. Şunları güzelce durulayım. Dedim ya yapacak bir şeyim yok. Bir tek mutfaktaki iş, işlerim vardı. Onları hallettim. Yemeğimi de yaptım. Vallahi güzel bir duş, üstümü değiştirip hemen uzanacağım.
Sizleri şimdiden öpüyorum. Teşekkür ederim bu dakikaya kadar kaldınız, beni izlediniz. Zaten Yusuf gelir, Yusuf'u doyururum. Kendim içersem bir tas çorba içerim çünkü bir tane pişi yedim. Gerçi o da yeter gece gece. Daha ne olsun. Hah, çıktı vallahi bak. Elde yıkanınca makine gibi olmuyor, çıkıyor. Toprak izi vardı çünkü. Bak bu da çıktı. Kahve izi vardı. Cam gibi oldu. Yarın görüşürüz bebişlerim. Allah'a emanet. Yarın gene.
Görüşürüz arkadaşlar.
Oy canım benim. Yarın yine iş günü. Haydi bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz aşkım. Ödev ne zaman yapılacak bu arada?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmem. altı sayfa.
Yarın altı sayfa yaparım.